Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, en sonki dersimizde murakabe bahsini, yani Allah'ın Celle Celaluhu bir kulunu devamlı surette görmesi, gözetlemesi, onun her yaptığından haberdar olması ile alakalı hadisi şerifleri ve ayet-i kerimeleri okumuştuk. Orada bir hadisi şerif okumuştuk hatırlarsanız. Cibril hadisi diye meşhur olan Cebrail Aleyhisselam'ın gelmesi, Efendimiz'e bir takım sorular sorması, cevabını alması. Orada işte ihsan sorusunun sorulmasıyla alakalı konuşmuştuk. İhsanın tanımını yapmıştık. Şimdi burada bir ifade var. Bunun üzerinde belki durmak gerekiyor biraz. Biraz farklı bir konu olmakla birlikte fakat güncel bir mesele olması münasebetiyle değinmek uygun düşer düşüncesindeyim. O da şu: Cebrail aleyhisselam geldiğinde Allah Resulü aleyhisselatü vesselama o soruları sordu. Bir tane de şöyle bir soru sordu. فَأَخْبِرْنِي عَنِ السَّاعَةِ. Yani soru ama böyle daha haber alma noktasında. فَأَخْبِرْنِي عَنِ السَّاعَةِ. Bana saatten haber ver ya Resulallah. Nedir hani bu saat, ne zaman geliyor? Yani kıyamet. Hani اِقْتَرَبَتِ السَّاعَةُ ayet-i kerimesi var ya, saat bu anlamda kıyamet manasında kullanılıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ona cevap verdi. Sonrasında Cebrail Aleyhisselam فَأَخْبِرْنِي عَنْ اَمَارَتِهَا. Bana onun alametlerinden haber ver diye Efendimiz'den bir talepte bulundu. فَأَخْبِرْنِي عَنْ اَمَارَتِهَا. Efendimiz de buyurdu ki, çok acayip bir ifade. En telidel emedu rabbeteha ve en teral hufatel uratel alete ri'a'eşşâ'i yetetavelûne fil bunyan. Şimdi kıyamet alametleriyle alakalı birçok anlatılan efendim durum var. Neler yaşanacağıyla alakalı birçok mesele var. Fakat burada Efendimizin beyan buyurduğu iki mesele var. Ama hakikaten günümüzde bunların son derece bakıldığında zahirde görüldüğünü çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Bir, en telidel emetu rabbeteha. Ne demek? Şu demektir. Cariyenin, cariyenin ilk manası itibariyle efendisini doğurması. Güncel manası itibariyle şunu söyleyebiliriz. Kıyamet alameti olarak bir annenin adeta efendisini doğurması. Yani ne demek? Bir annenin kendisine adeta köle gibi muamele edecek, adeta kendisini hiçe sayacak, hizmetçi gibi görecek çocuk doğurmasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet alameti olarak zikrediyor. Hakikaten günümüzde buna baktığımız zaman da burada son derece sıkıntılı bir durumla karşı karşıyayız. Yani anneler, babalar ve onların çocukları arasındaki durum münasebet. Artık nesil dediğimiz gibi bizim kontrolümüzde büyümüyor. Yani özellikle de anne efendim işte ev işleriyle uğraşırken, hele ki anne de zaten işe gidiyorsa bu çok başka bir konu. Baba zaten akşama kadar işte, çocuk kim tarafından yetiştiriliyor? Bununla ilgili çok farklı cevaplar verebiliriz. Benim çocuğum atıyorum falanca YouTuber tarafından yetiştiriliyor. YouTuber da bunun farkında değil veya farkında. Veya efendime söyleyeyim bir çizgi film tarafından yetiştiriliyor. üç yaşında bir çocuk çizgi filmle büyüyor. Af buyurun işte şimdi isimleri burada zikretmeye gerek yok. Falanca çizgi film, filanca çizgi film derken onlarla büyüyor. Oradan ahlakı almaya çalışıyor. Diğer çocuk daha buluğ çağına ermiş çocuk başka bir takım oradaki filmlerle, dizilerle veya işte orada icat edilen bir takım programlarla Ne yapıyor? Büyüyor. Dolayısıyla annenin burada bir fonksiyonu kalmıyor. Anne sadece adeta bir yetiştirmek, ya nedir, mamasını vermek, işte onun giyimini kuşamını sağlamak ama eğitim anlamında, terbiye anlamında maalesef anneler ve babalar çocuklara bir şey katamıyorlar. Şimdi burada şuna dikkat çekmek istiyorum tekrardan. Cariyenin efendim efendisini doğurması, yani bir annenin kendisine köle muamelesi yapacak çocuk doğurmasının birçok sebebi olabilir. Bunlardan bir tanesi bu zamanda mesela annelerin çocuklarına karşı olan diğer durum da var. Az önce bahsettiğimin harici işte çok fazla ilgi gösterilmesi de olabiliyor. Bazen çocuk çok şımartılabiliyor. Evde her dediği yapılıyor. Öyle bir hale geliyor ki adeta kadın da adam da çocuğun hizmetçisi oluyor. Ne dese yapıyorlar. Aman ağlamasın, aman üzülmesin diye kendilerinden vazgeçiyorlar. Çocuk onlara köle gibi davranıyor. Diğer türlüsü anne baba tamamıyla işte ifrat tefrit meselesi. İlgilenmedikleri için çocuklarıyla çocuk yine tamamıyla dıştan beslendiği için anne babayı adeta bir köle gibi görüyor. Onlara karşı saygısızlık, edepsizlik, hassizlik. Şimdi burada neye dikkat etmek gerekiyor kıymetli kardeşler? Şunu daha önce ifade ettim, bir kez daha söylemekte son derece fayda görüyor. Çocuk yetiştirmek, yani nesil yetiştirmek hakikaten çok büyük bir sorumluluktur. Evvela şunu tavsiye ederim anne ve babalara. Şimdi adam geliyor soruyor, hocam oğlumdan veya kızımdan sıkıntım var, şikayetim var. Ona soruyorum, diyorum ki yahu bir çocuk doğmadan evvel veya anne karnındayken veya doğduktan sonra bu çocukla alakalı hiç Allah'a yalvardın mı? Allah'a yakardın mı? Ya Rabbi bana hayırlı bir evlat ver dedin mi? Veya Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yun. Ya Rabbi bize zevcelerimizden ve çocuklarımızdan göz aydınlığı olacaklar ver işte diye dua ettin mi bu ayeti? Veya Hazreti İbrahim'in duası Rabbi cealli mukimas salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi, Ya Rabbi beni de benden gelecek olan nesli de namaz ehli kıl diye efendim Hazreti İbrahim dua ediyor. Allah bize Hazreti İbrahim aracılığıyla bunu öğretiyor Celle Celaluhu. E peki şimdi sen böyle bir dua yaptın mı? Hocam dua yok. İlk yapılması gerekeni yapmamışsın. Tamam hadi onu geçtik. Onun haricinde çocuğunla olan iletişimin nasıl? Özellikle Müslüman ailelere buradan sesleniyorum. Yani hepimizin çocuklarımızla çok ciddi sıkıntıları var. Çocukla kafa tutma durumu veya çocuğa tahakküm altına alma durumu gibi bir takım eylemlerde bulunuluyor. Çocuk da bu sefer ters tepiyor. İşte dedik ya, çocuk seni çok farklı görüyor. E şimdi evvela dua edeceksin kardeşim. Yalvaracaksın, yakaracaksın. Bu ayetleri ezberleyeceksin. Ne diyeceksin? Ya Rabbi işte hayırlı evlat ver. Ya Rabbi çocuğumu hayırlı eyle. Ya Rabbi çocuğumu hayırlı eyle. Bunu sağlayacaksın. Onun haricinde çocuklarla ilgilenmek zorundayız kıymetli kardeşlerim. Arkadaşlarından gerekirse vazgeçeceksin. Gerekirse kendi ortamlarından vazgeçeceksin. Çocuklarla ilgileneceksin. Çocukları internete teslim etmeyeceksin. Çocukları televizyona veya çocukları dışarıdaki ortamlara teslim etmeyeceksin. Çocuğun hem babası olacaksın, hem abisi olacaksın, hem ablası olacaksın, hem en yakın arkadaşı olacaksın. Mecbursun. Eğer sen ilgilenmezsen başkaları ilgilenecek ve şu anda neslimize yönelik çok ciddi manada sıkıntıyla karşı karşıyayız. Çok ciddi manada. Çok affınıza sığınarak ifade etmek istiyorum. Bakın, Bir takım af buyurun son derece müstehcen filmler bu yaşadığımız çağda çok zirveye çıkmış durumda. Maalesef Yahudi aklıyla bunlar üretilmiş ve insanların zihinlerini perişan etmek, bağımlı hale getirmek gibi bir takım projeler var. Şimdi bir önceki nesil bu tarz filmleri kırk yaşın üstünden sonra gördüler. Yani kendi kişilikleri, erkekse erkek, bayansa bayan, bunlar oturmuştu. Bu şekilde gördüler. Şimdi öyle bir nesil geliyor ki çocuk daha ergenlik çağına ermemiş. Çocuk daha tam olarak erkeklik veya o kızlık hissini almamış bir çocuk düşünün. Bu tarz filmlere çok rahat bir şekilde ulaşabiliyor. Okulda veya internette karşısına çıkan bir takım farklı figürler aracılığıyla çocuğun bu sefer cinsel kimliğinde sıkıntıyla karşı karşıya kalıyoruz. Anlatabildim mi? Yani çocuk daha ne olduğunu kestiremeden önüne bir takım şeyler sunuluyor, bir takım modeller sunuluyor. Adam YouTuber, yani bu kelimeyi kullanıyorum, affınıza sığınarak bunu ifade ediyorum ama son derece sosyal medyada aktif. Fakat bakıldığında İslam'a uygun olmayan bir takım halleri var. Erkek görünümlü fakat af buyurun karşı cins gibi davranıyor veya tam tersi. Şimdi tam anlamıyla karakteri oturmamış bir çocuk bunları gördüğü zaman ne olacak? Ne olacak? Olacak olan şey belli. Onlara meyletme durumu olacak. Onun için tekrar söylüyorum. Eğer siz çocuğunuzla ilgilenmiyorsanız bu çok ciddi bir sıkıntıdır. O zaman şunu bilin ki bu çocuk başkalarının artık ilgi odağıdır. Başkalarının eğittiği bir çocuktur. Bu çocuktan çok da fazla hayır beklemeyin. Anne babalarda şöyle bir şey var. Aman oğlum oku, işte üniversiteye git, şuraya git, buraya git, diplomanı al ve para kazanacak seviyeye gel. Şimdi anne gerçekten çocuğun veya baba bu durumunu mu düşünüyor? Gerçekten çocuk parasız kalmasın diye mi düşünüyor? Yoksa kendi yaşayamadıkları bir takım şeyleri çocuğun üzerinde mi yaşamaya çalışıyor? Bakın bu da çok önemli. Kişi kendi giyemediği kıyafeti, kendi yaşayamadığı hayatı başkaları üzerinde, yani kendi çocuğu üzerinde yaşamaya kalkarsa bu çok ciddi sıkıntı olur. Anlatabildim mi? Bu iki açıdan da böyledir. İslami açıdan da böyledir. İslam dışı yaşamda da böyledir. Yani bir adam kırk yaşından sonra dönüş yapmıştır. İslam yaşamaya karar vermiştir. Kendi çocuğuyla alakalı ya on yaşında kendi yapmak istediği şeyi çocukta uygulamaya çalışır. Çocuk da ters teper bu sefer. Çocuk için uygun olmayabilir. Veya tam tersi. İslami bir ortamda büyümüştür ama hep dışarıya karşı ilgi ve alakayla büyümüştür. Dolayısıyla bu sefer ne olacak? İster ki çocuğu dünyadaki o bir takım güzellikleri alsın, işte üniversiteye gitsin, şu olsun, bu olsun. Bu sefer o anlamda baskı yapacak ve çocuk kaybedecek. Bakın şunu ifade edeyim. Bir genç kardeşimiz bunu söyledi. Hocam işte Anadolu'nun bir bölgesi üniversitede okuyor. Maalesef son derece nefsin haz duyacağı, nefsin yöneleceği, iltifat edeceği bir takım olaylar, bir takım gelişmeler söz konusu çevresinde. Karşı cins var. Çok ciddi manada af buyurun zinanın son derece rahat yapılacağı bir ortam. Çocuk namazında niyazında olan babasına diyor ki babacığım bak ben burada ikinci sınıftayım veya üç. Okuyorum fakat sıkıntılı bir hal var. Nedir o? Benim namaz kılmam gitti. Benim İslam'a karşı bakış açımda bazı sorular oluşmaya başladı kafamda. Yani itikadi anlamda önceden inandığım bir takım değerler bugün bana çok farklı gelmeye başladı. E çevremizde bu anlamda bizi aydınlatacak bir hoca yok ama üniversitede bir takım hocalar veya arkadaş çevresine etkilenerek bazı şeyleri bakıldığında yanlış anlama durumu olabiliyor. Kafamda artık şüpheler var. İşte Allah muhafaza Daha önce ben hiçbir karşı cinsle münasebetim yokken bugün çok rahat bir şekilde ne yapıyorum? Böyle bir diyalog ve son derece belki de Allah muhafaza fiziksel manada bir durum söz konusu oluyor. Baba ben gidiyorum. Çocuk bunu dertli olarak söylüyor. Çocuk yani böyle çocuk bulmak da zor. Baba beni kurtar demektir bu. Yani ben evet bir diploma alacağım. Bugün birçok kimse diploma alıyor. Evet dört yıllık beş yıllık eğitim ama neler kaybediyorsun? O kağıt uğruna veya o makam uğruna neler kaybettiğini insan bir düşünse, o dört yıllık beş yıllık süre içerisinde neler kaybettik? O dört yıllık o beş yıllık süre içerisinde bir ölümle karşı karşıya kalsak acaba efendim nasıl bir durum söz konusu olacak bakıldığında? Nasıl bir durum ile karşılaşacağız? Bu çok bambaşka bir sorudur. Babası ne diyor biliyor musunuz çocuğa? Baba hani güya çocuğunu çok düşünüyor ya. Oğlum diyor, Allah'ın izniyle sana hiçbir şey olmaz. Sen devam et. Ya şimdi bunu söyleyen bir baba hakikaten Allah katında çok ciddi manada mesuldür. Sen kimsin ki böyle bir şey söyleyebiliyorsun? Çocuk sana sığınmış ve çok ciddi manada sıkıntıya girdiğini ifade etmiş, günaha düştüğünü ifade ediyor. Fakat sen de diyorsun ki hayır evladım devam et. E şimdi onun için kıymetli kardeşler biz Allah'ın emri var. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Başta kendinizi, nefsinizi, sonrasında ailenizi ne yapacaksınız? Cehennem ateşinden koruyacaksınız. Korumakla mükellefsiniz. Kendinizi koruduğunuz gibi. O zaman başta kendimizle alakalı, çocuğumuzla alakalı. Aç, sor. Ben çocuğumu nasıl namaza başlatabilirim? Nasıl sevdirebilirim? Ben kimseye sormam. Benim çocuğum namaz kılacak. Böyle bir şey yok. Artık bu çağda zorla hiç kimseye hiçbir şey yaptıramazsınız. Sevdirerek yaptırmak zorundasınız. Önceden belki zorla oluyordu, dayakla oluyordu, bazı sıkıştırmalarla oluyordu ama bu çağda sevgisiz bir şey yaptıramazsınız. Sevdirmek için de İslam'ı evvela kendinizi bir baba olarak sevdireceksiniz, anne olarak sevdireceksiniz. Eğer siz çocuğunuza kendinizi sevdiremezseniz vallahi de İslam'ı sevdiremezsiniz. İslami noktada efendim yaşantısına asla etkiniz olmaz. Öğren, çocukla iletişimi öğren. Nasıl geçinmem? Oğlum mesela bu konuda Müslüman ehli insanlar var ya. Takip et kardeşim. Boş işlerle uğraşacağına bunlara bak. Oku, öğren. Buluğ çağına ermiş bir çocukla diyalog nasıl olacak? Çocuk tam isyan çağında. Anne babaya karşı geliyor. Efendime söyleyeyim. Nasıl bir diyalog kuracağım bu çocukla? Veya sekiz yaşındaki, yedi yaşındaki bir çocukla nasıl diyalog kuracağım? E şimdi bakın şöyle bir hakikat var kıymetli kardeşler. Biz çocuklarımızı az önce ifade ettim ya, kendimizin nasıl bir hayali varsa, nasıl olmasını istiyorsak çocuğun o şekilde olmasını istiyoruz. Bu çok mümkün değil. O zaman evvela çocuğu bir göreceğiz. Çocuk nasıl, onun üzerinden çocuğa yükleme yapacağız. Şöyle bir misal vereyim. Mesela düşünün ki çocuk fıtrat itibariyle Hazreti Hamza, Hazreti Ömer radıyallahu anhuma fıtratında, tamam mı? Böyle celalli bir çocuk, cevval bir çocuk. Vuruyor, kuruyor, parçalıyor. Hani onlardaki o korkusuzluk hali var, şecaat sahibi bir çocuk veya tam tersi son derece utangaç, son derece sıkılgan, böyle gözlerini efendim birisine dikemeyecek kadar haya sahibi. Sen şimdi kalkıp da çocuğa şunu deme yani. Oğlum ne utanıyorsun ya, biraz utanmaz ol be. Biraz oğlum girişken ol. Bunu deme. Çocukta ne fıtratı var? Hazreti Osman fıtratı var. Buradan yürü. Buradan çocuğu eğitmeye çalış. Diğer taraftan çocukta Hazreti Ömer fıtratı var. Çocuk cevval yani güzel yetiştirilirse, oradan güzel ona bir donanım verilirse bilgi manasında, amel manasında çocuk Hazreti Ömer gibi İslam'ın gerçekten çok farklı bir yüzünü temsil edecek. Böyle adamlara ihtiyaç var. Vurdu mu oturtacak tabiri caizse. Hani misal olarak bunu söylüyorum.
Sözü yerine geldiğinde söyleyecek, korkusuz. E sen şimdi bu çocuğu oğlum biraz uslu ol, oğlum biraz işte şöyle ol, oğlum biraz böyle ol diyerek de çocuğu sıkıştırma. O zaman ne yap? Çocuğun fıtratını tespit et. Benim çocuğum şu özellikte de ve o özellikten yürü. O özellikten çocuğunu bilgi ile donatmaya çalış. O özellikten çocuğuna yaklaşmaya çalış. Anlatabildim mi? O tarz kitapları okut. Daha çok böyle savaş meydanlarında olan veya diğer türlü ise daha böyle tasavvuf ehlinin, daha böyle halim selim insanların kitapları üzerinden onu yetiştirmeye çalış. Anlatabiliyor muyum kıymetli kardeşler? Velhasılı kelam, çocuk tespit edebilmek ve çocuk yetiştirebilmek bu zamanın en zor eylemlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla biz şu bilinçteyiz, olmak zorundayız. Ümmete adam yetiştiriyoruz, ümmete birer nefer yetiştiriyoruz ve bu çocukları Allah için, Allah rızası için tamamıyla ve tamamıyla İslam'dan uzaklaştıracak eylemlerde bulunmayalım. Şöyle söyleyeyim, mesela ben bunu görüyorum. İslam'ı yaşasın istiyor çocuk, zorlamalar yapıyor. İşte şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Ben şöyle bir hatıramı anlatmış olayım, o şekilde bitireyim. Mahmud Efendi Hazretlerinin, Kaddesallahu sirruhu, şeyhimizin huzuruna çıkardık böyle sekiz dokuz yaşlarındayken. O zamanlar bir takım böyle işte amcalar zorlayarak bazı şeyler talep ederlerdi. Böyle işte oğlum takke taksana, işte niye takmıyorsun falan filan gibisinden. Hani bu çevrede, İsmail Ağa çevresindeyiz. Efendi Hazretlerimizin yanına çıkardık. Ne buyururdu biliyor musunuz? Hiç unutmam yani, sekiz dokuz yaşındayken bu hatırımda kalmış. Buyurdu ki, oğlum şöyle başında bir siyah takke olsa iyi olur. Sana çok yakışır der. Öyle kibar, öyle zarif, öyle ince, öyle hoş bir şekilde bunu söylerdi ki, bakın sekiz yaşındayken belki birçok şeyi hatırlamıyorken o cümleyi çok net bir şekilde ve o sahneyi çok net bir şekilde hatırlıyorum. Neden? Ve o zamandan sonra da Efendi Hazretlerimizin huzuruna çıktığımda mutlaka takkem, tabii daha küçüklükten bahsediyorum, daha buluğ çağına ermemişiz, mutlaka takkem olurdu. O şuuru yerleştirmişti. Bir ince söz. Ama tam tersi olsaydı ne olacaktı? Allah muhafaza. E çocuksun. Çocuk olduğunda daha kim şeyhtir, kim hocadır, kim üstattır bunu anlayamıyorsun. Bunun farkında, bunun bilincinde olamıyorsun. Dolayısıyla bir anda nefret edebiliyorsun. O sebepten kıymetli kardeşler, son derece zarafet, incelik, latafet ve hüsnü muamele ile davranmak zorundayız neslimize. Allah Celle bu konuda eksiklerimizi giderebilmeyi nasip eylesin. Allah Celle çocuklarımızı, kendimizi en güzel surette yetiştirebilmeyi nasip eylesin. Allah Celle hepimize güzel ahlak, güzel muamelede bulunabilecek haller, insanların kalbini kırmama gibi, özellikle neslimize düşkünlük, çocuklarımıza düşkünlük vesaire, onlarla ilgilenmek gibi güzel hasletleri cümlemize ikram eylesin. Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.